Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere yüzde yüz e, impostor olma taktiğini göstereceğim. Hatta e, hilesini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz buradaki şey arkadaşlar. Şimdi buradan size bazı şeyleri göstereceğim. Hemen şuradan şunu alalım. E, arkadaşlar buradaki tüm skinleri almanız için ilk önce şunları yapmanız lazım. Buradan un-, unlock diyen hepsini açmamız lazım arkadaşlar. Unlock diyenler. İlk başta arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şey açılmış. Böyle buradan mesela yanınıza şey alabiliyorsunuz. Hat olarak mesela buradan çocuğu falan alabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç kişi geliyor. Biraz sonra e, başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun linkini vereceğim. Hemen size göstermek için bir el atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hızınızı da yükseltebiliyorsunuz falan. Ben hemen şöyle bir devam edeyim arkadaşlar. Hemen başlatayım. Böylelikle. Arkadaşlar bakın. Ben herhalde açmadım. Aa, bir dakika bakayım. Aa, açmadığım halde imposter oldum. Bu arada bir böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi imposter tak diye oluyorsunuz. Arkadaşlar eğer ki buna yüz beğeni gelirse, dediğim gibi yüz beğeni gelirse görünmez olma, e, büyük büyütme falan, büyütme şeylerim falan da göstereceğim arkadaşlar. Mesela adamlar gelsin, hadi beni yakalasın burada. Tamam hadi ben I am imposter diyeceğim. I am imposter diyeceğim. Bana bir versinler baba. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bir kişi bana verdi. İ-, iki kişi de verdi sana sayalım. Siz kazanmak istiyorsunuz. Şuradan buna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kazanmış bulunmaktasınız arkadaşlar. Bu şekilde işte bu, e, şimdi arkadaşlar size bunun linkini vereceğim. Link açıklamada arkadaşlar, haberiniz olsun. E, yani bayağı iyi bir şey. Buradan işte şey var, e, reklamı kapat ve benzeri şeyler var. E, ran-, random mesela, bakın gö-, gördünüz mü? Aa bak şimdi attım mesela. Bunu açmayın arkadaşlar çünkü direkt hack olduğunuz anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar hemen oraya geçelim. Arkadaşlar size açıklamadan verdiğim linkten buraya geleceksiniz. Arkadaşlar şuradan şuraya tıklıyorsunuz. Yaptığım gibi yapın. Bir dakika. Heh, tıkladım arkadaşlar. Sonra bir kere daha tıklıyorsunuz. Burada indir falan gibi şeyler gelecek. Bakın gördünüz mü? Burada indir falan gibi şeyler gelecek. Siz buradan indirebilirsiniz. Sonra da işlemleri, e, yani, e, yükle falan gibi şeyler gelecek. Yukarıdan bildirim geldiğinde yaparsınız. E, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, ve dediğim gibi büyütme hilesi var ama onu yapması, yapmak bayağı zor arkadaşlar. E, onun içinde bir risk var. Yani onu yine size göstermeye çalışırım ama, e, belki bir tane YouTube kanalından falan alırım. Onun iznini alacağım tabi.
Ee, arkadaşlar onun dışında görünmez olup e, mesela hani bekliyorsunuz ya kırk saniye sonra tekrardan adam öldürebiliyorsunuz. Onu mesela arkadaşlar iki saniye yapma. Hep iki saniye tak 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 e, ve veya lobide indirme, yani lobide öldürme şeylerini falan da gösterebilirim. Ama dediğim gibi bu videoya e, yüz, yüz like gelmesi lazım arkadaşlar. Söyleyemedim, kusura bakmayın. E, bayağı hızlı konuştum herhalde. E, arkadaşlar dediğim gibi videomuz bu kadardır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok paylaşın ki daha çok gelsin böyle videolar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.